Bunu şöyle şuraya alalım. P U B G ondan sonra Blazing Sails diyoruz. Mükemmel oylamamız tamamlandı. Şu yeni desenimle yeni desenimle şöyle bir arenada önce yargı dağıtıp ardından Erangel'a, Erangel semalarına tek başıma süzülmek istiyorum izninizle. P U B G Mobile yine bizi yanıltmadı ve tüm rakiplerinin arasından tüm rakiplerin arasından win'i bize getirdi. Şuradan kendimize bir tane vektörümüzü alalım. Desenimiz güzel oldu.
Amına kodumun taklitçisi. Üç numara. Git biraz özgün ol oğlum eşek.
Team match, let's go.
Bak beni şey sanıyor. Beni fake sanıyor. Ne olmuş yani fake hesap açtıysam? Niye küfür ediyorsun?
The blue team has scored for the
I need a weapon.
Cover me.
first time!
Kill. Expired. Reloading.
He kardeşim, ne olmuş fake hesap açmışsam ama yani? Suç mu?
Clear.
Sesin gelmiyor. Ses mi gitti sende?
Killing spree for the blue team!
Oyunun sesi niye bu kadar kısık?
Kill. Clear. Cover me.
Oyunun sesi çok kısık şu an, duyamıyorum. Ses kısamıyorum.
Reloading.
Buna dört x'i kim taktı lan? Çocuk bizi bildiğin fake sandı arkadaşlar bu arada. Çocuk bizi bildiğin fake sandı abi. Bildiğin fake sandı ve sonra sustu.
Dead.
Killing spree for the red team!
Hadi biraz hareketlenelim o zaman ya. Ne de ana.
Clear.
Ay canı yok onun. Onun canı yok. Yemin ederim onun canı yok. Hiç yok canı.
Kill.
Ay dönerdim ona da. Daha sağlam bir silah lazımdı. Ya nasıl ölmüyorsun kanka?
Cover me.
Adam bakmıyor.
The blue team is in the lead.
Reloading.
Clear!
Adam iyi sıkıyor ha. Oy, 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 oy. Ben bu canlı onu alırım. Alamazmışım. <laughs> Alamazmışım dostlar, sorry.
Target down! Cover me! No mercy!
Oy, çıkar çıkmaz tek yedim. Bir şöyle uzun yaşayamadık ha. Üçüncü rakibi ölüyoruz.
Enemy down! Kill! Reloading!
A K'li bayağı iyi vuruyor ya. Çektirecek bana A K'yi.
Great! You're about to win!
The blue team is about to win.
Dead! Cover me! Blue team victory!
Yes bebeğim. M dört full şu an. Fullledim fullledim. Vallahi fullledim.